Sayın seyirciler, İNÜHABER Merkezi'ne hoş geldiniz. İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'nde hizmete girecek olan Yetişkin Endoskopi Ünitesi'nin açılış töreni gerçekleştirildi. Açılışa Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay'ın yanı sıra Turgut Özal Tıp Merkezi Başhekimi Doçent Doktor Ali Başkıran, Başhekim Yardımcıları, Gastroenteroloji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yüksel Taşkın, Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ali Beytur ve Gastroenteroloji Bölümü Akademik Personeli katıldı. Açılış konuşmasını yapan Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay şunları söyledi.
Çok değerli hocalarım, kıymetli medya mensupları, gastroenteroloji bölümümüzün çok değerli çalışma ekibi. Bugün erişkin endoskopi ünitemizin yeni mekanda, yeni alanda açılışını yapıyoruz. Gastroenteroloji bölümümüz hastanemizin en önemli bölümlerinden biri. Biz dünyanın karaciğer nakli merkezi olduğumuz için gastroenteroloji bölümü de karaciğer naklinin en önemli bölümlerinden birisi. Sadece karaciğer nakli değil, karaciğer hastalıkları, gastrointestinal sistem, mide, bağırsak hastalıkları gastroenteroloji bölümünün alanı.
Konuşmasının ardından Profesör Doktor Ahmet Kızılay, erişkin endoskopi ünitesinin yanında emeği geçen Başhekim Doçent Doktor Adil Başkıran, Başhekim Yardımcıları, Gastroenteroloji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yüksel Taşkın, Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ali Beytur ve Gastroenteroloji Bölümü Akademik ve İdari personeline teşekkür etti. Gastroenteroloji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yüksel Taşkın, gastroenterolojinin en önemli ünitesinden biri olan erişkin endoskopi ünitesinde Türkiye'de birçok büyük ilde yapılan işlemlerin artık Turgut Özal Tıp Merkezi'nde gerçekleşeceğini ve normal endoskopik işlemlerin hem de ileri düzey endoskopik girişimsel işlemlerin yapılacağını belirtti. Turgut Özal Tıp Merkezi Başhekimi Doçent Doktor Adil Başkıran da erişkin endoskopi ünitesinin hayırlı olmasını ve hastalara şifa dağıtmasını dileyerek şunları söyledi.
Bir yeni ünitenin açılması, yeni malzemelerin alınmasından öte bu malzemelerin ne kadar efektif kullanılacağı, ne kadar faydalı olacağı, bu da tamamen kullanacak ellerle bağlantılı. Buradaki kıymetli hocalarımın hepsi birbirinden değerli. Hepsi çok kendi dalında çok başarılı. Hepsine tekrar hayırlı olsun diyorum, başarılar diliyorum.
Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay'ın konuşmasıyla başlayan açılış töreni, kurdele kesimi ve katılımcıların erişkin endoskopi ünitesini gezmeleriyle sona erdi.